Neredesin? Neden hala gelmedin? Ah, seni kaç kere arayacağım ben. Mabedin oradaki köprüye geleceksin.
Ragini, iyi misin sen?
Evet.
Hadi.
Dur!
Bu ses de neydi?
Neden gelmen bu kadar uzun sürdü? Ne zamandır seni bekliyorum ben.
Hadi. Gidip birlikte duamızı edelim.
Ne olursa olsun ben o kolyeyi bulmalıyım. Yoksa Swara benden şüphelenir.
Belki yengenin telefonunu bulduğum yerde düşürmüşümdür onu. Tanrım. Tören bitmek üzere ve hala evlilik kolyesini bulamadım. Swara mabette olmadığımı anlarsa çok şüphelenir. Nerede?
Ragini! Ragini! Nereye gitti bu? Ragini!
Ay ne olmuş biraz geciktiysem?
Öyle mi? Biraz daha geç kalsaydın ne olacağını o zaman daha iyi görürdün.
Ragini! Ragini! Nerede bu? Babaannem burada. Ama neden onunla konuşuyor? Bebeği bir kere görmek istiyorum.
Hayır efendim, bebeği maalesef göremezsiniz.
Yine o hemşire.
Ah, Ragini, neredeydin? Seni arıyordum ben de.
Tören bitmediği için sana söyleyemedim. Lakşa telefon etti. Önemli olabileceği için onunla konuştum.
İyi, tamam. Neden bu kadar sürdü peki?
Aa, sonrasında kuyumcu aradı. Evlilik kolyemin hazır olduğunu söyledi. Ben de onu almaya gittim.
Babaanne. Babaannem nereye gitti?
Ne oldu Swara? Gidelim.
Ragini, az önce babaannemi gördüm. Ben hemen onu bulmalıyım.
Ama Swara, belki bir işi vardır. Eve gidelim, geç oluyor. Hadi. Hadi. Çabuk ol Swara. Ne yapıyorsun? Neden düşünüyorsun?
Ragini söyledim ya. Az önce orada babaannemi gördüm.
E ne olmuş? Bizim gibi dua etmeye gelmiştir. Hadi gidelim.
İyi hadi.